Bugün sizlerle Anger of Stick beş oynayacağım. Evet, oyunumuzu açacağız birazdan. Biraz sesini açalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz. Arkadaşlar bugün sizlerle Zombie'nin üçüncü bölümünü oynayacağım. Hatırlıyorum şey sizlerle şeyi oynamıştım. Birinci ve ikinci bölümü Zombie'nin. Şimdi üçü oynayacağız arkadaşlar. Bakalım zor mu çok? Biraz sesini kısalım. Tamamdır. Tamam, içeri girelim şöyle. Adamları dövüyoruz. Arkadaşımız da yardım ediyor. Sandalyeden para çıktı. Vay. Şundan da belki çıkar. Oha, çıktı. Arkadaşlar bu oyunda yapmanız gereken bu eve girince yani para bulmak istiyorsanız dolapları falan, sandalyeleri falan gezeceğiniz. Ha, zehirlendim. Bu zombi çok güçlü. Bu zombi çok güçlüymüş. Tamam neyse, üstünde bomba patladı. Bu biraz güçlü. Şu silaha girelim. Saldıralım şöyle. Taramalımızla. Tamam, şimdi ileri gidelim. İçeri girelim. Arkadaşlar bir işim çıktı da birazdan bölümü bitirip ona gideceğim. Arkadaşlar şu zombiyi de öldürelim. Help gelmiş. Şöyle şöyle çıkalım. Gidelim gidelim gidelim. Help'i burada bırakak. Aha bu ne? Kocaman bir top. Bu ne? Tamamdır. Şimdi diğerlerine de saldıralım. Şuraya bir girelim. Saldıralım saldıralım. Hızlı hızlı yapıyorum. Boks torbasından da geldi arkadaşlar para. Elmas falan. Çıkalım bir şuradan. Şu üstten geçelim.
Gel bakalım, arkadaşımızı da bekliyoruz. Şöyle içeri gireceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Hızlıca saldırıyorum. Biraz sesini kısalım. Gidelim şuradan. Allah, zehirlendik. Tamamdır, düzelttim. Saldıralım. Buraya girelim. Allah, arkadaşımız da gelsin. Arkadaşlar para yağıyor. Hızlı hızlı saldırıyorum. Gidelim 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 gidelim. Evet, çıkalım şuradan. Şuna saldıralım. Tamam arkadaşlar, öldürdük. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hala adam geliyor. Bunları da bir hal olacak. Evet, gidelim hızlıca. Hı. Ne oldu orada? Tamamdır. Gidelim şöyle şuradan. Saldıralım şuna. Hızlıca saldırıyorum. Tamamdır, dönebiliriz. Çıkalım arkadaşlar şuradan. Şunları da bir saldıralım. Evet arkadaşlar, bölümü bitirdik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.